Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Bugün size Osman Gazi'nin hayatını anlatacağız. O zaman hemen başlayalım. Osman Gazi 1258 yılında Söğüt'te doğdu. Babası Kayı Boyu Beyi Ertuğrul Gazi, annesi Hayme Ana idi. Genç yaşta cesareti, zekası ve savaşçılığıyla ön plana çıktı. Oğuz töresine bağlı İslam inancıyla yoğrulmuş bir lider olarak yetişti. 1281'de bey oldu. Osman Gazi rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden bir fidan çıkıp Osman Bey'e girmesini ve fidanın çınar olarak büyümesini, adaletini ve güçlüğünü gördü. Bu bir devletin simgesini taşıyordu.